En çok haberdar olmak istediğiniz haberlerin ikinci sırasında olan İsrail Hamas Savaşı'ndan başlayalım. Şimdi Netanyahu'nun koltuğu sağlam mı diye bir tartışma var. Neden bu tartışma var? Tabii Politika diye bir dergi var. Politika dergisi şöyle bir yabancı bir dergi bu. Biden'ın desteğini Netanyahu'nun arkasından çekeceği yönünde. İnandırıcı geldi mi bana? Çok inandırıcı gelmedi. Neticede şimdi bir vekalet savaşı yürütüyor Amerika Birleşik Devletleri. Gerek bölgeye karşı gerek İran'a karşı ve İsrail de bu amaçla kullanıyor. İsrail de zaten kullanılmaya meraklı bu konuda ki onun da başka emelleri var. Şimdi burada Netanyahu gibi bir isimle yürümek Amerika'nın işine gelir gibi geliyor bana. En azından bir müddet daha işine gelir diye düşünüyorum ben. Şu anda bu ismi değiştirip çöpe atacak olursa başka hangi isim bulacaktır diye düşünüyorum. Yani bunun gerekçelerini çok da gerçekçi bulmadım. İşte Netanyahu halkına güven vermiyormuş şu anda vesaire vesaire gibi açıklamalar vardı yazın içerisinde. Ama Biden Beyaz Saray'ın açıklamalarına bakıyorsunuz. Hala da arkasında duracağını görüyor. Çünkü daha 14 milyar dolarlık yeni bir paketi kabul ettiler İsrail için. Bu arkasında duracağını gösteriyor. Ama nereye kadar duracak? İşte burada önemli olan bu. Bu arada Netanyahu bir açıklama yaptı. Netanyahu'nun açıklaması çok bence dikkat çekici ve irdelemek gerekiyor. Şöyle diyor: acı kayıplarımız, Gazze'nin kenar mahallelerine yaklaşıyoruz. Bakın, Gazze'nin kenar mahallelerine yaklaşıyoruz. Daha gelmemişler kenar mahallelere ki daha içeri girmemişler. Ve son cümle bence çok yani moral bozucu bir cümle İsrail yönetimi için ve İsrail halkı için, acı kayıplarımız var diyor. Şimdi bakın, hem siz daha şehir savaşına girmemişsiniz. Daha Gazze'nin kenar mahallelerine geldiğinizi söylüyorsun. Çok aptalca bir cümle aslında. Çok düşünülmeden edilmiş bir cümle. Umut kırıcı bir cümle. Kenar mahallelerine yaklaşıyoruz. Daha o şehir savaşlarına başlamadan acı kayıplarımız var diyor kendisi. Bu bir taktik midir yoksa bir gaf mıdır onu bilmem mümkün değil. Ancak bu cümleden hareket edecek olursam İsrail ordusunun veya İsrail askerinin işinin hiç de kolay olmayacağını sizlere söyleyebiliriz. Ha tabii. Şunu da söylüyor. Hiçbir şey bizi durdurmayacak diyor zaten. O da bir gerçek. Yani amacı şu. Gazze'deki Gazze şeridi var. Bir de Gazze şehri var. Gazze şeridinde ağırlıklı olarak bulunan o Filistinlileri, Hamaslıları güneye indirmek. Refah yani Mısır sınırına yaklaştırmak. Orada da amacın şu olduğu iddia ediliyor. Orada doğal gaz yatakları.
Yani açığında, Gazze şeridinin açığında henüz daha bilinmeyen ama metreküp olarak çok fazla olduğu tahmin edilen doğal gaz yataklarının olduğu söyleniyor. O yüzden zaten İsrail ve Amerika'nın planının kuzeydeki yaşayan Filistinlileri güneye sürmek ve Mısır sınırına yaklaştırmak, hak iddia etmemeleri için veya o doğalgaza bütünüyle sahip olabilmek için. İddia bu yönde, konuşulan şeyler de bu yönde. Tabii çok çok şeyler vardır. İşin içerisinde yani işte topraklarını genişletmek, doğalgaz, petrol rezervleri, bölgede hakimiyet, Amerika'nın jandarmalığını yapmak, her şey, Batı'nın jandarmalığını yapmak, her şey var. Ama tabii ki burada insanlara yönelik dramın yaşandığını da hatırlatmak gerekiyor. Birleşmiş Milletler durabildiği kadar arkasında duruyor ama o da yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Şimdi Cibaliye vuruldu, Bureyş kampı vuruldu, 3 kampı vurdu. Ha, burada Hamas'ı mı vuruyor? Hayır. Yani zaten havadan kimi tespit edebileceksin ki? Havadan her orada yani şansına Hamaslı da varsa Hamaslı da ölsün diyor. Yani onun dışında çocuk ölüyorsa çocuk da ölsün diyor İsrail yönetimi. Veya umurlarında değil. Kadın erkek ölüyorsa evet kadın erkek de ölebilir. Hiç umurlarında değil. Çünkü havadan bombalamayla ne sonuç alabileceksiniz ki? Savaş suçu işleniyor aslında. Şu anda siz bir hedef ortaya koymadan gözü kapalı bir şekilde bir kampı, ikinci kampı, hastaneyi, okulu, onu bunu bombalıyorsunuz. Teröristi buldunuz diye mi? Hayır. Ha, şimdi nasıl? Ha, tabii. Çok doğru söyledi Ahmet de. Ahmet de çok doğru söyledi. Burada artık bir Batı bundan böyle bu bölgede veya bir başka bölgede çıkacak kavgalar için, savaşlar için dünyanın neresinde olsun şu cümleyi kuramaz. Savaş suçu cümlesini kuramaz. Çünkü 21. yüzyılın içinde bulunduğumuz yüzyılın en büyük savaş suçu işleniyor. Son yıllardaki katliam kelimesini veya soykırım kelimesinin altını doldurabilecek olaylar yaşanıyor, vahşet yaşanıyor. O yüzden Batı'nın kimseye artık ders verme özelliği gibi veya işte bu savaş suçudur deme gibi bir yetkisi de yok, görevi de yok, olamaz. Ve o samimiyeti kabul edilemez veya samimiyeti Batı'nın sorgulanır bu şekilde. Yani tabii Batı'nın ne kadar kaç yüzlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani ama bu herkes için geçerli sevgili Ahmet. Bu Türkiye için de geçerli. Türkiye'nin sanki bir yüzü mü var? Türkiye'nin de çok yüzü var. Almanya'nın da çok yüzü var. İnsan, devletler, insanlar gibi düşünmüyorum ben. Yani insanların bir kısmı gibi. İnsanlar, yani biz kötü niyetli insanlara ne deriz? Ya çok çıkarcı deriz değil mi? Yani çok çıkarcı insan. Ben samimi insan arıyorum. Öyle samimi devlet, samimi iktidar bulmak falan söz konusu değil artık dünyada. Öyle bir şey yok. Çünkü devletleri yöneten de insanlar. Bizim içimizden çıkan insanlar. Almanya'da da aynı, Amerika'da da aynı, İsrail'de de aynı, Türkiye'de de aynı. Çünkü ülkeler de kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Kendi çıkarlarını ön plana koyup kendi siyasal, politik dış politikalarını belirliyorlar. Türkiye'de bu şekilde. Yani ama Almanya'yı ben Amerika'yı suçluyorum da Fransa'yı suçluyorum da Türkiye'yi eleştirmeyecek miyim bu konuda? Türkiye tek yüzlü mü? Yani tek çok dik durur benim ülkem mi diyeceğim? Örneği karşımda, örnekleri karşımda. O yüzden insanın artık çıkarcı olan insanın göreve geldiği ve göreve geldiğinde de yine bu sefer kendi çıkarlarından ziyade devletin ve ülkenin çıkarlarını düşünüp kararlar vermesi. Burada önemli olan şunu beklerim ben. Vicdanlı karar vermesi çok çok önemli. Yani hep rüzgarlara göre eğilen değil, para karşılığında eğilen değil, para karşılığında el pençe duran değil ama durabildiğince sert, durabildiğince dik, sert de demeyeyim, durabildiğince dik durmasını isterim ben. Benim anladığım samimiyet bu, benim anladığım dürüstlük bu ama o dürüstlük dünyada var mı? Yok. Yani Cezayir savaşa girecek mi girmeyecek mi? O da çok konuşulan ülkelerden bir tanesi. Parlamentosunda bu görüntü vardı. Sesini açabiliriz abi. Peki Ahmet, teşekkürler. Bu şekilde Cezayir Meclisi Filistin'e destek verdi. Ha bu nasıl okumak gerekiyor? Filistin halkına mı destek verdi yoksa Hamas'a mı? Filistin bayrakları var ellerinde. Zannedersem Filistin'in şu andaki yönetimine destek verdi. Yani Abbas'a destek verdi diye düşünüyorum ben. Ve ellerindeki o Filistin bayrakları, bu demek değil ki Filistin Cezayir'de gidecek, savaşa mı girecek bilmiyoruz. Ama ajanslar öyle bir haber geçti de öyle bir haber geçti ki sanki Cezayir'de savaşa giriyormuş gibi. Ahmet, siyah bir görüntü geldi. Heh, teşekkürler. Şimdi 9061 kişi hayatını kaybetmiş bu arada Gazze'de. Bu bilgi de aklınızda bulunsun. Artık internet bağlantısı olmadığı için maalesef görüntüler de çok fazla gelmiyor Gazze'den. Yakıtın bittiğini biliyoruz. Yani Refah'tan böyle insani yardım geçişleri var ama ne kadar sıklıkta geçiyor, ne kadar insana o insani yardımlar ulaşıyor onu da bilmek mümkün değil. Şeye gelelim. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ateşkes olmalı dedi. En azından rehineler için bir zaman kazanır. Bu sefer Pentagon açıklama yaptı. <laughs> Başkanı taça çıkardı. Ya dedi ateşkes olmamalı çünkü Hamas toparlanır bu sefer dedi. Yani Pentagon'la Biden arasında da böyle bir farklılık var. Zaten Amerika'yı ben Biden'ın yönettiğini falan düşünmüyorum. Yani şöyle bir tipine baktığımızda, şöyle bir hal ve tavırlarına baktığımızda zaten geçkin bir yaşı var. Zaten bazı rahatsızlıklarının olduğu söyleniyor Joe Biden için ve Onun arkasında başka güçlerin kendisini yönlendirdiğini düşünüyorum. Pentagon'un burada söylediği Biden'ın söylediğinden bence çok daha önemli ve bu savaşın süreceğinin de uzunca bir süreceğinin de göstergesi. Uzun demişken şunu da söyleyeyim. Bu savaş kısa bitmeyecek, belli etti kendini. Yani bu gelecek sene bu zamanlarda da biz bu savaşı konuşabiliriz. O kadar kolay bitecek. Ya 3 günde, 5 günde, 1 ayda, 3 ayda bitecek bir savaştan bahsetmiyoruz. Kolay değil. Baksana adam da Gazze'nin kenar mahallelerine anca geldik demiş. Esas felaket, esas bataklık Gazze'nin içerisinde, o yıkıntıların arasında ve o uzun süren savaş İsrail'i ekonomisini nasıl etkileyecek? İsrail yönetimini nasıl etkileyecek? Aradan gelen askerlerin ölüm haberi İsrail kamuoyunu nasıl ayağa kaldıracak? Ardından eğer Amerika savaşı orada kara savaşına girecek olursa yalanladılar ama gidecek Amerikan askerlerinin tabutu Amerikan kamuoyunu nasıl harekete geçirir? İslam dünyası veya Müslümanlar, Avrupa'da ve Amerika'da yaşayan Müslümanlar nasıl bir hamle içerisinde olacaklar orada? Nasıl bir eylem politikası içerisinde olacaklar? Yani savaşın uzaması her bakımdan İsrail yönetimini zorda bırakacak. Bu gerçeklerden bir tanesi. Bir de Türkiye'ye bakalım. <laughs> Fatih Erbakan olayı. Fatih Erbakan Yeniden Refah Partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekil biliyorsunuz. TSK unsurları bir yıl süreyle Gazze'de görev alsın diye bir önerge vermiş. Bence önce Fatih Erbakan'ı gönderelim. Tamam, gitmek isteyenler bir uçak tutalım. Bir uçak tutalım. Devlet tutmazsa yurttaş olarak biz tutalım. Tamam mı? Kocaman bir uçak. Türk Hava Yolları'ndan veya neyse. En başta Fatih Erbakan'ı koyalım. Tamam mı? Önce sen bir git bakalım oraya diyelim. Hani gidebileceğim mi gidemeyeceğim mi? Türk Hava Yolları da oraya gidemiyor da tek oraya sefer yapacak bir uçak bulalım. Ondan sonra en başta o kadar rahat konuşuyor ki Fatih Erbakan'ı o uçağın birinci koltuğuna oturtalım. Ondan sonra gitmek isteyenler vardı. Hani kefen giyip giymek gitmek isteyenler vardı. Onları da arkalara doğru koyalım. Onları bir gönderelim biz. Ondan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsurlarına sıra gelir Fatih Bey. Siz önce kendiniz gidin. Ya millete bak ya. Ana kuzusu hepsi ya. Benim savaşım olmayan bir savaşa benim askerimi gönderecekler. Siz ne kadar rahat konuşuyorsunuz be Fatih Bey. Yani bu vicdanlı bir konuşma mı? Yani sadece kesiminden oy almak için, sadece o kesimin oyunu elde edebilmek için söylenmiş bir söz. Siz gidin arkadaşım. Siz gidin. Bak yaşınız da daha genç. Ya bedelli yapmış değil mi bu arkadaşımız? Askerliğini bildiğim kadarıyla. Ben bedelli yaptı diye biliyorum. Bir bakarsan vallahi sevinirim. Yoksa yayın içerisinde düzelteyim. Fatih Bey önce siz gidin. Hayır, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o savaşta yeri yok.
Bedelli değil mi? Bedelli yapan sizin bunu söylemeye hakkınız hiç yok. Beyefendiciğim. <laughs> Tamam. Siyaseten lütfen ana kuzularını, benim askerimi, Mehmetçiği oraya göndermeyin. Bedelini benim askerime ödetmeyin. Çok gitmek istiyorsan kendin git. Ha, al yanına 3-5 kişiyi de gitmek istediğin. Nasıl gireceksin bilemiyorum oraya. Git kendin. Bir güzel de orada savaşacaksın mı, edeceksin mi, ne yapacaksın artık yap. Ha, geliyorsan da gel buraya geri. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, tabii bu benim söylememle olacak bir şey değil. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu savaşta yeri yok. Ha, biz kendi sınırlarımızı koruyalım. Bizim için önemli. Ha, bizim sınırlarımız tehlike altına, misak-ı milli sınırları tehlike altına girecek olursa o zaman hepimiz gideriz zaten. Hepimiz bu vatanı savunmak için. Çünkü bu vatan zor kuruldu. Bu cumhuriyet zor kuruldu. O cumhuriyeti de ne dış güçlere ne emperyalistlere hiçbirine vermeyiz. Yani vatan sevgisi olan hiçbir kimse zaten bunu veremez. Gider bir şekilde mücadelesini yapar ve o mücadelenin sonunda da bu topraklara tekrar sahip çıkmasını bilir diye düşünüyorum. Ama bizim şu anda öyle bir durumumuz yok. Biz kendi sınırlarımızı korumakla görevliyiz. Gerek yurttaş olarak gerek güvenlik güçleri olarak. Fatih Bey arzu ederse siz gidebilirsiniz. Yani ben sizin gitmeniz için valla destekte bile bulunabilirim. Ama önce şunu bir düşünün. Oraya nasıl gireceğiniz? Tamam mı? Oraya nasıl girmeyi düşünüyorsunuz? Bir onu lütfen kafanızda netleştirin. Türkiye'nin bu arada garantörlüğü ve arabuluculuğunu İsrail istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın 5'inde geleceğini duyurduk ama bugün ayın 3'ü. Valla Amerika'dan da netleşmedi bu. Onu da söyleyeyim sizlere. Gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz ayın 5'inde. Gazze mitinginde stand açmışlar. Kimse imza atmamış giderim diye. Bilmiyorum, ben öyle bir şey okumadım. Recep Gelişken söylüyor. Ben sizin yalancınızım Recep Bey. Devam edelim. Peki nelerden gidelim dersen Pentagon'da çizdik. Şimdi genç